on beş attım beş lira yeter mi sen? Japonların orada olduğu için birisi var. Pazarda istavrit, hamsi, mezgit, tekir, çinekop, çupra, levrek, olta levrek, sardalya, kefal, isparı. Hemen hemen bayağı bolluklar var. Kaya levrek var. Çiftlik balığı Karadeniz somon var. Bir de küçük çupralar çiftlik balığı. Gerisi Karadeniz balığı var. Marmara balığı var. Ya balık fiyatı ayarlı. Hamsi, taze hamsi var yetmiş lira. Kefal var kırk lira. Sardalya var doksan beş lira. İstavrit elli beş lira. Şey, ispari elli beş lira, istavrit seksen lira, bir çapa şey, kıraça istavrit var yetmiş lira kilo, uskumru doksan lira kilo, mezgit var taze mezgit seksen lira kilo, tekirim yüz yirmi lira, barburum yüz altmış lira, ee, karagöz balığım var doksan lira, olta levreklerim var iki yüz yirmi beş lira, olta çupralarım var yetmiş lira, levreklerim var yetmiş beş lira olta. Çeşitimiz çok. Kilo başı şimdi yetmiş lira kilo, onları ben saydım. Bunların tane olan da mesela çupra elli lira tane. Levrek elli lira tane. Ya biraz çapara ince istavrit biraz ravaçta. Ama çapara istavrit biraz ravaçta. Ama sardalya mesela on gün sonra sardalya yağlandığı zaman bayağı bir satışımız olur ondan. Sardalya balığı çok yağlı bir balıktır. Balık sezonu bitti. Nisan'ın on beşi balık sezonu bitti. Eylül'ün birinde açılacak. Ama şu İzmit halkında şöyle bir şey var. Televizyonda balık sezonu kapandı dedi mi insanlar ayaklarını çekiyor. Fazla bir yoğunluğumuz yok. Biz de o durumda sıkıntıya geçiyoruz. Şimdi Nisan'ın on beşinde kapandı ama sezon Eylül'ün birinde açıldığı zaman bunlar yasak şu. Trol balıklarına büyük kayıklar yasak. Yavrulama, yavrulama dönemi öldüğü için yani dipten tarama yasak. Ufak kayıklar, oltadan balıkları tutanlara serbest. Yani balık var, balık geliyor. Tezgahımız gene balık dolduruyoruz. Müşteriye her türlü balığı sunmak sunuyoruz yani. Sıkıntı yok o konuda. Tabii güvenli şekilde yesin. Balığı güvenip yesin. Hiçbir şey olmaz onda. Sıkıntı yok. Zaten yüzey balığı bunlar. Dip balığı değil. Musilajın içinde de yaşamaz. Oksijen bol olan yere gider yaşar. Ama musilaj yok. Ya benim vatandaşa önerim yok. Her balığı yesinler. Bak yesinler. yetmiş lira bir hamsi pahalı değil. yetmiş lira istavrit pahalı değil. elli lira bir, yüz yirmi beş lira bir tekir pahalı değil. Çupra elli lira tane pahalı değil. Balık sağlıktır ya. Balığı ya kardeşim ya. Bunu devamlı ya. Pahalı değil. Bugün nereden baksam bir kasaba gitsem bir kıymanın kilosu yüz altmış yüz yetmiş lira. Yani ucuz bir kilo balıktan üç kişi doyar. Ey maşallah, Karadeniz balığı, Marmara balığı, çupra var, levrek var, sardalya var, istavrit var. Ey maşallah, kıraça istavite bak, kıraça. Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Ey maşallah, şuraya bak.
Adam beş yüz lira almış. Ne kadar beyefendi? Bir kilo mu?
Bir kilo. Şu anda mevsimsel olarak istavrit var. İstavrit yiyoruz. Karadeniz'in çok güzel tekirleri var. Tekirleri yiyoruz. Bunlar doğal ürünler. İnsan vücuduna çok fevkalade vitamin olarak ve direnç olarak dışarıda eczanelerden şuradan buradan aldığımız e, takviye haplardan niye ziyade doğal ürün. Bu ürünleri tercih ediyoruz biz. Her zaman da yiyoruz. Ve insanın vücudunu hafif tutuyor. Bir balığı yediğiniz zaman iki saat sonra aynı sanki hiç balık yememiş gibi oluyorsunuz. Ve bu da çok güzel bir şey. İnsan sağlığı için her zaman için biz balığı tercih ediyoruz.